Merhaba, ben Ruhan. Gaye Hanım sayesinde Neutron akıllı su arıtma cihazıyla tanıştım. Düşüncelerimi söylemek istiyorum. Öncelikle bir süredir arıtma cihazı arayışı içindeydim. Çünkü artık bu damacana sularının e, sağlıksız saklama koşulları ve taşıma esnasındaki güneşe e, maruz kalması ve plastiğin bu yolla e, ve diğer kimyasalların suya geçmesi beni çok rahatsız ediyordu. Tabii ikinci bir e, konuda işin mali yönü. E, damacana suları gerçekten fiyatları çok arttı. Neutron'da çok güzel özellikler var. Öncelikle bir depo su yok. Telefona yapılan akıllı e, bir kodlamayla e, e, buradan her şeyi takip edebiliyorsunuz. Te, e, suyunuzun e, P H değerini, filtresinin değişme zamanını ki bu çok önemli. E, filtre değişme süresini size belirtiyor ve e, servis beklemeden e, filtreyi kendinizin değiştirme imkanı var. Ben de, bence bu da çok güzel bir özellik. E, suyun tadına gelince gerçekten birçok damacana markasını denemiş olan biri olarak e, suyu çok beğendim. Yumuşak, rahat içimli bir suyu var. Biz çok memnun kaldık. E, bu vesileyle öncelikle Gaye Hanım'a, sonra da Neutron e, akıllı su sistemlerine çok teşekkür ediyorum.